Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına daha. Perşembe bülteni ile karşınızdayım. Pazartesi, salı ve çarşamba günleri maçlar olmadığından dolayı herhangi bir video çekimim olmadı. Fakat tabii biz boş durmadık. Pazartesi günü Norveç üçüncü Lig'den bir kupon yapmıştım ve katıldaki arkadaşlarımızla paylaştık. Çok güzel. Hemen hemen ilk yarılardan da goller alarak, iki tane canlı alarak da o günü gene artıda kapattık. Bakalım bugün neler olacak. Bakalım bugün de bir kupon paylaştım ama tabii ki tamamıyla kupa maçları azaltmakta fayda var diye uyarımı yapmıştım. Pazar günü neler yaptık? Önce kısa kısa onlardan biraz bahsedelim. Beşiktaş İstanbulspor maçında maalesef oran yoktu. Beşiktaş'ın iki tane gol atarı zaten cepte demiştim. Yurt dışından oynayanlar Beşiktaş'ın ilk yarıdan gol atarını mutlaka kaçırmasınlar, alsınlar demiştim. Maçın ilk yarısından da gol beklediğimi ve yurt dışından oynayanlar da her iki yarıda gol olur seçeneğini eklesinler demiştim. Beşiktaş maçı iki sıfır kazandı. Bahisimiz gelmiş oldu ama ben gollü bir mücadele sonunda Beşiktaş'ın kazanmasını bekliyorum ama olmadı. Günün en keyifli maçlarından bir tanesi de Bayer Leverkusen Köln maçıydı. Evin iki tane atarı cepte demiştim. İlk yarıdan evin golü demiştim. Maçın iki buçuk üste taşınarak ev tarafından kazanılmasını bekliyorum demiştim. Ve ne dediysek buradaki bahislerimiz de gelmiş oldu. Arsenal Manchester City maçı tüm dünyada olduğu gibi bizi de yatırdı. Biz karşılıklı gol var almıştık. Zaten bu maça da karşılıklı gol var almaktan başka da bir seçenek yoktu doğru dürüst. Ve maalesef Arsenal maçı bir sıfır bitirdi. Kasımpaşa Fenerbahçe maçında da ne dediysek geldi arkadaşlar. Fenerbahçe iki tane atar zaten o gün benim kale maçımdı. bir otuzdan bu da kazandırdı. İlk yarısından Fenerbahçe'nin golü bir otuz beş bu da kazandırdı. Her iki yarıda gol olur seçeneği bu da kazandırdı. Gene ben gollü bir karşılaşma sonucu Fenerbahçe'nin kazanmasını bekliyordum. O maçta maalesef iki sıfır bitti. Zwolle Feyenoord maçında da gene dediğimiz gibi Feyenoord'un iki tane gol atarı cepte. İlk yarısından Feyenoord'dan gol bekliyorum. Yurt dışından takip edenler alıp her türlü ana kuponlara kullanabilirler demiştim. Bu da çok güzel bir şekilde geldi. Ücretsiz Telegram linki grubumuzda şöyle bir şey yapıyoruz. Ee, basit maçlardan, olası maçlardan üç tane seçip anket üzerinden bir kupon hazırlıyoruz. Tamamıyla sizlerin tercihleri doğrultusunda ve bunu da paylaşıyoruz. Gelirse gelir diye. Sizler de mutlaka ücretsiz Telegram link, linkimizi aşağıya bırakacağım. Mutlaka sizleri de bekliyoruz.
Ee, <coughs> katıl gruplarımız var. Katıl gruplarımız hakkında bilgi almak isteyenler katıl tanıtım videomuz var. Orayı izleyerek ya da bana Instagram'dan ya da Telegram'dan özelden yazarak bilgi alabilirler. Fiyatımız iki yüz elli lira, beş paket sigara parası zaten arkadaşlar. Çok yüksek değil. Hepinizi de bekleriz. Kale maçımız, canlılarımız, kuponlarımız orada. Tabi idealimiz de var. Riskli kuponlarımız da var. Hepsi orada mevcut şu anda. Bekleriz arkadaşlar. Şimdi Perşembe günü ilk maçım skor sorusuyla başlayacağım zaten. Hırvatistan Türkiye maçı. Bu maçın skorunu bilen yorumlara bekliyorum. Bilen herkesi de ay sonuna kadar ücretli grupta Ekim ayı boyunca ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğiz. Bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi e, defalarca söylemiştim. Kuntz zaten çok da böyle iyi bir teknik direktör değil. Bu teknik direktörle devam etmemiz çok zor olacak diye. Yani takımdaki bireysel beceriler sayesinde bir yerlere gelebildik. Kuntz'un herhangi bir takıma katkısı olmadığını defalarca söylemiştim. Nihayette değiştiler. Şimdi kim geldi yerine? Bakayım, bir notlarımı almıştım. Montella diye bir şahıs getirildi. Montella'yı da ben biraz araştırdım. Çok tanımıyorum. Araştırdım. O da aslında çok da öyle başarılı bir teknik direktör değil. Umarım yanılırız. Takıma başarılı olur ama ben gene bundan <laughs> ümidim yok doğrusu. Gene takımdaki futbolcularımızın bireysel başarılarıyla bir yerlere gelebiliriz kanaatindeyim. Şimdi Hırvatistan'da nasıl olabilir? Arkadaşlar şimdi iki takımın da onar puanı var. Alt sıralardaki Ermenistan ve Galler'de de yedi puanları var. Yalnız Hırvatistan'ın dört maçı, diğerlerinin beş maçı var. Dolayısıyla Hırvatistan'ın burada alabileceği bir puan onlar için çok önemli ki kendi sahasında oynuyorlar. Hırvatistan'ı ben bir adım önde görüyorum tabii ki. Bizim çocuklar da boş kalır mı? Zannetmiyorum. İşte boş kalacaklarını zannetmiyorum. Bir kere bu maçın ben birbirini görüyorum. Burada zaten karşılıklı gol bir doksan oranından denenebilir. Ee, taraflardan bir tanesinin bir tanesi de yense bile en fazla bir iki ya da iki bir ile kalır diye düşünüyorum. Burada biraz yüksek orana gideceğiz. iki üç gol bir yetmiş altı orandan biraz da tabii kaçamak oluyor bu. iki üç gol bir yetmiş altı orandan denenebilir. Ee, yanına bir tane daha ekledik mi bence neden olmasın diye düşünüyorum. Ki zaten bir tane daha ekleyeceğiz. Bu da hangisi olacak arkadaşlar? Saat yirmi bir kırk beşte Faroe Adaları Polonya maçı. Şimdi Faroe Adaları kendi sahasında e, Atmosferden kaynaklı, daha doğrusu rakımdan kaynaklı zor bir maçtır. Her zaman için Faroe Adaları'na giden takımlar zorlanırlar. Polonya zaten oldukça sakat, on üç tane de sakatı var. Oldukça problemli bir takım haline geldi. Yeni bir kadroyla, yeni bir hocayla kim gitti? Santos gitti. Yerine Probierz bir şahıs geldi. Yeni bir kadro, genç kadroyla sahaya çıkacaklar diye düşünüyorum. Ki zaten başta da Lewandowski, Piatek gibi oyuncular sakat. Çok gollü bir mücadele beklemiyorum. Polonya Faroe Adaları'nı yener mi? Yener tabii ki. Ben de hemfikirim. İddia risk yönetimi de benimle aynı kanaatte ki oldukça komik bir oran açılmış. Bunu nasıl yapabiliriz? Çok böyle gollü bir maç beklemediğimden kaynaklı bir sıfır iki sıfır gibi kazanabileceğini düşündüğümden kaynaklı iki ve dört buçuk alt bir kırk ikiden, hatta risk alarak iki ve üç buçuk alt bir seksenden denenebilir. O zaman nasıl yapıyoruz? Risk alacaksak madem Türkiye Hırvatistan maçı iki üç gol bir yetmiş altı, Faroe Adaları Polonya iki ve üç buçuk alt bir seksenden yaklaşık üç buçuk orana yakın bir de kupon oluşturabiliriz. Riskli mi? Tabii ki risklidir. Çok risklidir. Az atımlık elli liralık yüz liralık en fazla denenebilir diye düşünüyorum. Bir diğer maçım biraz basit bir maç bu. Ee, önemli olan kazanmak için ben bu maçı da ekledim. Kuzey Kıbrıs Rum kesimi Norveç. Arkadaşlar eskiden Rumlar oldukça sert, oldukça katı defansla oynayan, az golle maçı bitirmeye çalışan bir takımdı. Fakat bu sene oldukça kötü. Ee, İspanya'dan altı, İskoçya'dan üç, Norveç'ten evinde yalnız üç bir, üç bir gol yiyerek kaybettiler. Ben şimdi Kuzey Kıbrıs Rum kesiminin sahasında oynanan maç biraz sıkacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Norveç'te de e, önemli olan bir puanı kazanmaktır. Dolayısıyla da Norveç'in de çok böyle kazacağını zannetmiyorum. Kapalı defansa karşı. Ben gene buradan Norveç'ten iki tane gol bekliyorum. Maçın da zaten iki sıfır tarafından, Norveç tarafından kazanılmasını bekliyorum arkadaşlar. Norveç'in iki tane gol atarı bir yirmi dört. Handikaplı kazananı da bir kırk beş vermişler. Riski birazcık daha azaltarak iki ve dört buçuk altta bir otuz ikiden bence her türlü ana kuponlara bile girebilir bu maç diye düşünüyorum. Ama benim buradaki ana bahsim deplasmanın iki tane gol atarı olacak. Oran biraz düşük ama kupon tamamlama adına bunu da kullanabiliriz.
Bir diğer maç, bunu da uyarmak için söyledim. İspanya, İskoçya. İspanya'ya açılan oran çok düşük arkadaşlar. Şimdi İspanya mı daha iyi, İskoçya mı daha iyi? Buna biraz karar vermek zor gibi duruyor. Çünkü İskoçya kendi evinde geçen İspanya'yı iki sıfır gibi bir skorla geçmişti. Şimdi burada gene İspanya'yı zorlayacaklar. Bu açılan oran bence İskoçya'ya oldukça haksızlık. Ha, İspanya yenebilir mi? Tabii ki yenebilir ama buradaki bana sorarsanız açılması gereken oran bir kırk, bir elli ve üzeri olması gerekiyordu. bir on sekiz gibi bir oran açılmış. İspanya'nın galibiyetine bu orandan gidilmez arkadaşlar. Evin iki tane atarına bir yirmi altı gibi bir oran açılmış. Ben bunu da denemek istemiyorum. Burada ben yüksek orana gideceğim. Tabii bu ana kuponlara asla ve asla girmez. Sadece tekli ya da sisteme denenebilir. Çünkü risklidir. iki üç gol bir seksen iki orandan denenebilir. Tabii dediğim gibi oldukça riskli. Bir bakarsınız bu maç kopar gider. İlk yarıdan hızlı başlar. Çünkü her iki takım da bence hücum gücü güçlü, gol atmaya müsait takımlar. Ama dediğim gibi burada biraz işi sıkı tutacaktır İskoçya. Çünkü İskoçya buradan alacağı bir puanla liderliği garantileyecektir. Dolayısıyla İskoçya buraya bir puan için geleceğini düşünüyorum ki öyle de olması gerekiyor. İskoçya oldukça katı bir defans uygulayarak İspanya'yı durdurmaya çalışacaktır. Bir puan çünkü İskoçya'ya yeterli. Burada kazanmak zorunda olan İspanya. Dolayısıyla İspanya burada belki bir sıfır olsun bizim olsun ayağıyla maça çıkabilir. Ama buna İskoçya asla müsaade etmez diye düşünüyorum. Dolayısıyla ben burada herhangi bir tarafa gitmek istemedim. iki üç gol bir seksen iki çok güzel bir orandan tekli ya da sistemde denenebilir. Riskli midir? Elbette risklidir. Ana kuponlara asla girmez. Dediğim gibi arkadaşlar burada bir tane de riskli kupon yaptık. üç buçuk orandan denemek isteyenlere bol şans diliyorum. Ama Norveç burada iki tane atarı bence günün bankosu, bankosu olarak düşünülebilir. Evet arkadaşlar, maçlarım bu kadar. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuna hepinizi bekliyorum. Ücretsizdir. Cuma günleri de oradayız. Ara ara da oraya. Geçen gün mesela pazar günüydü doğru hatırlıyorsam. Pazar günü oraya bir tane Norveç kuponu bıraktım. iki yetmiş orandan oldukça başarılı oldu. Değerlendiren herkesi tebrik ediyorum. Böyle ufak ufak sürprizler de yapacağız tabii ki. En güvendiğimiz bir tane maç ya da ikili bir kombini de atacağız. Özellikle de Norveç Ligi olduğu zaman mutlaka ücretsiz Telegram grubuna Norveç kuponu atıyorum. Hepinizi de beklerim.
Ee, beni Telegram'dan, Instagram'dan mutlaka takip edin. Oraya da ara ara mutlaka bir tane ikili kombin ya da tekli bir maç atmaya çalışıyorum fırsat buldukça. Ee, kanalımız daha yeni. Abone sayımız az. Bu arada yeni aboneler geldi. Hoş geldiniz diyorum. Mutlaka sizlere de Telegram grubuna beklerim. Evet, abone sayımız az. Beni mutlaka abone olarak izleyin. Çok zor değil. Sol tarafta bir abone ol tuşu var. Hemen sağ tarafta bir zil işareti var. Zil işaretini tıklayacaksınız ki bir dahaki videodan haberdar olabilirsiniz diye. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni, bir de nokta dolusu bir yorum bırakırsanız harika olur. Zaten Hırvatistan Türkiye maçının skorunu yorumlara bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.